Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere hesabımı ikinci kez tanıtıyorum ve kırk dört gün içerisinde, yani kırk dört gün bunu bir kere bile kaçırmadım ve e, bakalım nasıl kırk dört gün boyunca nasıl ilerlemişim, ne yapmışım falan filan diye şimdi size göstereceğim. Şimdi ilk önce avatarlara gireceğim. Yüzler arkadaşlar, bu arada bana bu da çıktı. Çark, pardon, e, sürpriz kutudan bu da çıktı. Şu an yüzüm bu. Arkadaşlar bakın böyle. Herkeste olan, bazıları yok olmayabilir ama yani şu bakın bir dakika. Buradan sonrası herkeste vardır diye düşünüyorum. Çok. Şimdi kıyafetlerim bunlar. Ee, böyle. Bu kadar az bence ama yani yeni başladım. O yüzden. Bu kadardı. Üstlerim ayrı ayrı olabiliyor, o yüzden göstereceğim. Bakın böyle. Şu an giydiğim alt bu. Bunlar güncel. Bir de şey, bir tane de e, zırh var bu. İlerleyen zamanlarda bunları da alabilirim. Tamam. Şimdi altlarımı göstermiştim. Şapkalarım. Böyle. Ben bu boynuzu taktım. Şeylerim de bunlar. Bakın bu. Bunlar. Şey, kulaklık pardon. Bunları taktım. Yani çok yok çünkü takmıyorum. Bunlardan da çok yok ama yani takmıyorum. Patenim <laughs> üç tane var. Bu, bu, bu. Ben bu a, ayakkabıyı giyiyorum. Bu da güzelmiş ama bu daha iyi. Bir böyle. Arkadaşlar güzel. Bu ayak bir şey bir yerden çıkmıştı. Nereden hatırlamıyorum. Tavuk ayağı. Gözlüğümlerim. Ee, şey arkadaşlar burada bunları göstermedim çünkü şey saçları göstermeyi unuttum. Saçlarım böyle bu kadarcık az. Bunlar da böyle. Yoldaşlarım biraz çoğaldı. Yani çok olmasa da beş tane var. Bunu göstermiştim. Bunu da gösterdim. Bu yok. Bunları da gösterdim. O yüzden şimdi gözlü bunda. Bu yok arkadaşlar. Dün arkadaşlar bana bu çıktı. İnanamıyorum. Yüzde sıfır virgül beş olandan çıktı. Şey hani e, robotun içindeki böyle sürpriz toptan çıkan. Bunu aldım parayla.
Başka yok parayla. Parayla diyorum. Bu kadardı. Burası bu kadar arkadaşlar. Bir de hayvanlarımı hayvanlarımı mı göstereyim? Ha durun, araçlarımı göstereyim. Araçlarım tek tek göstereyim. Bu gayet güzel. Ne kadar aldım hatırlamıyorum. Bu da iyi ama yok, çok da hızlı değil. Yine de iyi. Bu var. Bunu yüz altmış elmasa almıştım. Bunu parayla aldım. Böyle paket vardı içinde. Onu attım. Hatta bak paketten bu da çıkmıştı. Bir dakika, nerede? Hangi kıyafetti? Heh, bu ile bu. Onlar çıkmıştı. Bir de herkeste olan güzel bir altıda altıda altında P K X diye yazıyor, onu söyleyeyim. Çantam arkadaşlar böyle. Bakın, bakın. Başka bir dakika. <laughs> Ee, başka danslarım, benim aldığımlarım bu, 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 bu weight dansı, şu, bu, bu ve bu. Benim aldıklarım bunlar. Bunlar bu altısı da zaten olan şeyler. Bunlar zaten var. Bakayım kırk dört olmuş. Dün kırk iki idi arkadaşlar. Oo. Bunlar, bunu kendim almıştım. Başka da yok. Yani arkadaşlar bu arada bayağı param oldu. yedi yüz otuz sekiz binim var. Bir de dört yüz otuz yedi elmasım var. Güzel, bayağı güzel hem de bayağı. Ama paramı bir milyon yapacağım. bir milyon yapana kadar da elmasımı tabii ki de toplayacağım. Arkadaşlar en güzel yer burası. Ben çok seviyorum. Tümüne geçelim. İlk önce arkadaşlar bence ilk önce şeylerden başlayalım. Bu arada benim parlak yok. Ama yapmaya çalışacağım. Bakın. Bunlar bayağı çok çok var. Sultan papağanları tek tek gidiyor böyle. Gönderiyorum. Bir biraz bırakacağım. Çünkü çok var. Şimdi yavaş gideyim. Bu arada takası açıklar ama bazıları hariç.
Paralı olanlar falan. Onlar takasa açık değil ama ne vereceğinize bağlı. Tekrardan başlayayım çünkü olmadı. Bunu bana ilk biri hediye etmişti bu ikisini. Bayağı hediye ettiler. Bunu da hediye ettiler. Hediye ettiklerimi de gösteriyorum arkadaşlar. Bu, bu, bunu da. Bunları kendim yaptım. Oo, iki tane güzel tavuk binekmiş. Bunu zaten şey. Arkadaşlar bir de yaban mersinli var. Burada şeyde e, koşu şeyinde işte. Bu da biri verdi. Kim vermişti? Bunun aynısını bebeğini verdim. Bana bunu verdi arkadaşlar. Daha ne verdi? Gülümseyen kedi verdi. Arkadaşlar şimdi <laughs> baştan başlıyorum. Atlarım var. Renkli kedim. Üç tane bakımlı köpek. Wow. Gotik kedim. Eşeğim de var. Bunları binek yapacağım ya. Bunu da. Aa, bunu da <laughs> yapacaktım arkadaşlar. Van kedisi var mesela. Aksolot o dolu. İki ayaklı kapibara çok tatlı. Bunlar paralı olan. Bu. Çok tatlı sütüm benim. Gülümseyen kedi var arkadaşlar. Dodo var. Destansı zaten yok. Bana arkadaşlar biri verdi ve bir işte arkadaşlar biri vermişti. Ay bir dakika. Ee, bunu da diğeri de bana çarktan çıktı. Tekrar başa dönelim. Nur. Şimşek Pegasus'u Umut Ayıcı'ya vermiştim. Kara ejderha. Bu, bu var bu. Bir bana hediye etti. Bunlar da biri hediye etti diye hatırlıyorum. Bunu da biri hediye etti, evet. Bu da. Buna ne vermiştim biliyor musunuz? Arkadaşlar. Buna ilk aldığım limon köpek balığını vermiştim ve ilk benim hayvanım. Binek vermişti. Bunlar sonradan aldım. Bunlar vardı bende. Evet vardı bende. Bunları limon köpek balıklarıyla aldım. Blob binek gitti. Başka yok bir şey. İsterseniz Uni'ye de, Uni'ye de bakalım. Söyleyemedim ben. Bir dakika, neden burası? Arkadaşlar bu ne?
Şaka mı? Ay pardon, videodaki şeyi açmışım. Ben diyorum buna. Bu böyle Lydia yani benimle de çekindim. Bunu görev için yapmıştım. Bunu da görev için. Bunu öylesine çektim diye hatırlıyorum. Bunu da. Bu da görev için. Ee, bunlar da görev. Bu, burada uzay var arkadaşlar. Çok gözükmüyor. Hatta hiç gözükmüyor. Bakın şurada çok net göz-, gözüküyor uzay. Bunu kendim öylesine çektim. Bunu da burada da uzay var. Bakın uzay gözüküyor mu bilmiyorum ama yirminci seviye zaten var. Burada da var. Orada ama çok hiç gözükmüyor hatta. Bunlar bayağı varmış. yirmi beş. Burada da uzay var. Bakın uzayın yüzü direkt burada. Burada Eslem arkadaşım var. Burada ilk story. Yani balıklarımı da göstereyim. Balıklarım böyle. Arkadaşlar bu e, çok zor diyorlar ama ben bunu neden nasıl tekte yakaladım? Nasıl tekte yakaladım ya? Tekte geldi yani. Öylesine balık yakalayayım dedim. Tekte geldi yani. Bugünkü videomuz bu kadardı. Hoşça kalın, mutlu kalın ve abone olmayı ve abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bye bye.